Çünkü vatan kazanmak kolay değil. İşte çevrenizde olup bitenlerden ders almamız şart. Türkiye dünyanın en müstesna yeridir. En jeopolitik konumu itibariyle en önemli yerlerden biridir. Gavur buraya Türkiye demiyor, Ermeniya diyor. İstanbul'a İstanbul demiyor, Kostantinapolis diyor. Gidin haritalarına bakın. Haritalarında İstanbul'a Kostantinapolis yazmış. Doğuya Kars, Ardahan, Ağrı, Iğdır, oraları bütün doğuyu içeren yerlere Ermeniya yazmış. Güney kısmına ne yazmış? İsmini söylemiyorum, siz anladınız onu. Yahudi uzantılı bilmem ne devleti. Ya Allahu Ekber, hadi namazımızı kıldık, Allah kabul etsin. İslamiyet bu mu? Sütçü İmam niye kovdu camiden insanları? Ya düşman karılarınıza tasallut ediyor, siz namaza mı geldiniz dedi. Çıkın dışarı, karılarınızı kurtarın. Bir şeyler yapmak lazım, şuurlu olmak lazım. Müslümanlar olarak birbirimizi yemekten, bak Müslümanlar birbirini yiyor. Kafirin ekmeğine tereyağını sürün bakalım. Tatlısının üstüne kaymağı yerleştirin. Şair demiş ya Muhammed gel ümmetine sahip çık, yoksa ümmetin bitiyor.